Konoha Kaçkını.
Merhaba arkadaşlar, Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir video ile daha sizlerle birlikteyiz. Bu videomuzda sizlerle birlikte arkadaşlar uzun zamandır bu yeni güncellemeden beri ikinci ligde tıkandık arkadaşlar. Üçüncü lige çıkmamız için iki kere üst üste kazanmamız lazım arkadaşlar. Bu üçüncü lige çıkana kadar da bu video bitmeyecek ulan. Sonuna kadar bu ıkına ıkına da olsa üçüncü lige çıkmaya çalışacağız arkadaşlar. Yine bu güçlendirme iksirleriyle basılmış bu klasik destemizle oynayacağız arkadaşlar. Birinci destesi hiç uzatmadan let's do this man. Detlere oho. Videonun ilk elinden flamasında Mega Şövalye var. Kesinlikle Mega Şövalye oynuyor. Mega Şövalye oynamama ihtimali yok arkadaşlar. Lan sivrisinek siktir git. Oğlum videoyu sabote etme. Zaten sırtım ağrıyor arkadaşlar. Lan dur, iksirimiz doldu, bir şey atalım. Sol omzum çok fena ağrıyor arkadaşlar. Aha geldi. Mega OE geldi. Bir de onu 15 seviye basmış. Zaten basmama ihtimalleri yok. Vur cadı. Yo trek fişekçi. Ondan sonra Mega Şövalye'yi ye. Mega Şövalye'yi, Mega Şövalye'yi. Oğlum Mega Şövalye'yi yiyin he. Sonunda yedi Mega Şövalye'yi. Vur cadı, o bombacı mülayimi de alaydın. O gelip hiç vurmasın. Şimdi binici atabiliriz arkadaşlar. Elinden Mega Şövalye'yi çıkardı diyecektim. Goblin çetesi attı. Oraya daha bir şey atmayacağım arkadaşlar. İksir cimriliği yapacağım. Devamında binici atacağım. Umarım kafasına Mega Şövalye yemez. Vur Siyahi Man, vur Hog Riderman. Hadi be, iksir şeyi vardı. İskelet ordusu vardı. Tüh be. Oğlum bir fıçı da atalım. Aa, trek fişekçisi de vardı. Lan bu full bize anti. Lan bu şeyi nasıl yeneceğiz biz bu hayvan eti yemiş Mega Şövalyeciyi? Ne atsak bir cevabı var. Bu adamı yenmemiz çok zor arkadaşlar. Çok büyük anti bize. Bombacı mülayimi var. Trek fişekçisi var. Mega Şövalye zaten bize anti. Oğlum be, hiç sevmiyorum şu Mega Şövalyecileri. Hayvan eti yemişler. Şimdi elimden iskelet şeyi King'i çıkaramayacağım. Tersten bir Goblin çetesi basayım. Lan onun da cadısı varmış. Ve her zıkkım var bu rakipte. Oğlum her şey var ya bunda. Buraya bir alev topu. O alev topunu ne biçim attım diyecektim. Evet. Yamuk elime sokayım. Oğlum ne biçim oynuyoruz. Videonun ilk elinde harbiden cenabet gameplay'i gene sergiliyoruz arkadaşlar. Bir Hog Riderman atalım. Tersten de bir şey skeleton fıçısı. Lan sende Goblin Stein da mı var? Oğlum rakip tam bir barzo arkadaşlar. Hayvan eti yemiş. Bu ne barzoluktur. Yarasalar atalım, o Goblin Stein'i indirsin. Tersten bir binici de basabilirim. O arkadan cadı bastı. Biz de tersten bir cadı basalım. Şuraya bir alev topu. Bu sefer alev topunu düzgün attık. Şöyle bir Goblin çetesi. Onun Goblin çetesi vurmasın. Ondan sonra şuraya bir top.
Savun orayı top, daha bir şey atmayayım. Bir yarasalar da atayım, garanti olsun. Vurun lan yarasalar. Ananı geliyor gelmekte olan. Gelme! Gelme oğlum, geliyor. Hayvan eti yemiş evrimli mega şövalye geliyor. Gelme adamım, gelme. Oğlum gangbang yapıyor. Tutamıyorum bir de bunu. Lan ben bunu nasıl tutacağım? Evrimli trek fişekçisi de var. Yok arkadaşlar, bu şeyi yenmemiz imkansıza yakındı zaten. Lan bir de göt atıyor. Domuz götü atıyor. Hayvan eti yemiş. Bir sonraki ele geçelim arkadaşlar. Çin çin çan çi çin çan çi honunu şinini şinini şon. Çin çan çon gelmiş arkadaşlar gene karşımıza. Bir yarasalar bölelim. Ayrılın lan, yarasaları böldük. Tersten bir goblin çetesi de basacağım. Rakibe bir iksir harcatalım. Buz ruhu attı, top attı, barbar varili attı. Mezarlık mı oynuyor? Ne oynuyor bu? Hem. Flamasında mega şövalye yoktu sanki. Oğlum da bu da ayrı bir şey. Bu da yeni çıkmış arkadaşlar. Yeni çıkmamış gerçi. Çok eskiden de vardır da. Güçlendirmişler mi ne olmuş? Biz bu balonu tutamıyoruz. Balon artı oduncuyu. Bunlar da en az mega şövalyeciler kadar nefret ediyorum. Oğlum gitti bu eli de yenildik ya. GG GG. Hayvan eti yemiş Çin Çan Çon. Maçı çevirebilir miyiz? Çok zor arkadaşlar. Wow! Al sana bu bıç. Wow atarsın bize ha. Bizim emojiyi bize ha. Yarasaları elimizden çıkarmamamız lazım arkadaşlar. Destemizin çok zaafı var. Havaya karşı zayıf, barzo oyunculara karşı zayıf, barzo destelere karşı. Çok büyük zaafı var. Arada bir logbait yeniyoruz ama logbait de çoğunlukla bizi yeniyor. Bakalım biniciye ne atacak? Lan bir şey atmıyor. Lan Mega Şövalye yoktu flamasında. Oğlum Mega Şövalyesi de varmış. Hayvan eti yemiş. Impossible, impossible. Biz bunu yenemeyiz. Biz bunu nasıl yeneceğiz? Bir yarasalar o balonu indirsinler diye vurun yarasalar. Oho. Her zakıma da bir cevabı var. Okları da varmış. Oğlum be, bizim okların seviyesi düşük diye biz okları çıkardım desteden. Havaya karşı da zayıfız. Destede kartları değişiklik yapmak istesem de yapamam arkadaşlar. Çünkü bu destedeki kartlar güçlendirme iksirleriyle 14 seviye. Onlarda başka güçlendirme şeyi yok. Bir Hog Rider Man artı Skeleton fıçısı atalım. Top attı. Oğlum biz bunu arkadan sağlam bir atağa çıkalım. Belki maçı satar. Sağdan soldan bir gideceğim arkadaşlar. Şimdi bu soldan geliyor, bir cadı atalım. Şimdi bunun arkasına balon atacak mı? Bir önüne şey de atacağım arkadaşlar. Skeleton King. Arkası yarasalar. Attım böyle bir Hog Rider Man de atayım. Kesin oraya Mega Şövalye geliyor. Bir Skeleton fıçısı da atayım. Ananı bir de evrimlisi geliyor be. Orası gitti arkadaşlar. O defansı biz geçemeyiz. Mega Şövalye tek başına hepsini tutar.
Oğlum be. Mega şövalye yetmiyordu, bir de evrimini getirmişler zıplatmalı. İtolitler. Ele bak, oduncu evrimi de var. Şöyle bir Skeleton Kral. Bir Hog Riderman, git vur, belki maçı uzatırsın adamım. Git vur. Git vur aslanım. Yok be, imkansız arkadaşlar. Ananı oğlum esneme bak, sıçarım ağzına. Hayvan eti yemiş. Oynadığın desteğe bak. Bıç atabilirim. Sabaha kadar sürebilir bak. Sabaha kadar atabilirim bunu. Lan yürü git. Ananı oğlum gitmiyor. Lan yürü git, hayvan eti yemiş. Videoda olmasaydık sabaha kadar atardım emoji. İtolit. Oo, bunun da flamasında Pekka var. Bugün ne kadar barzo varsa hepsini çekiyorum. Neyse, Pekka'ya karşı çer çöpümüz çok var arkadaşlar. O trek fişekçi hemen kafasına bir alev topu çakalım. Nice. Bir iksir geriye düştük. Oo, iki iksir geriye düştük. Hem şöyle bir goblin çetesi bölelim. Şu an adam bizden ananı, onu da yanlış attım. Lan cenabet gameplay de varmış. Lan her şey ters gidiyor. Bir yarasalar atalım, o kara prensi indirsinler. Vurun lan goblinler, vurun. Vurun aslanlar, vurun. Yarasalar yer onu değil mi? Lan Lok Bey dur dur dur, o kuleye vuracak. Lan tutamadık onu da. O da kuleye vurdu. Ananı oğlum, bu videoda bir de mega. <laughs> Lan mega şövalye oynamayan bir kişi bile yok. Lan biz nasıl çıkacağız o arenaya? İmkansız arkadaşlar çıkmamız. Lan bu deste ne biçim bir deste. Ama seviyeleri yüksek diye bir şekilde işe yarıyor. Oğlum tutamıyoruz ki adamları ya. Lan adamların kart seviyeleri yüksek barzo kartlar olduğu için arkadaşlar tutamıyoruz bir türlü. İtolitleri. Two Jonas, two Jonas. Lan bizde de hiç barzo kartlar yüksek değil, biz de kupada oynayalım. Neyimiz var neyimiz yoksa 2.6'ya basmışız. O da metadan düşmüş 2.6. Onda da bir binici 15 seviye, diğerleri 13, 12, 11 seviye. Oğlum be, bir rakip bir iksir miksir harcasın arkadaşlar. Tersten bütün iksirlerimi basıp gireceğim. Belki öyle bir kulesini alırız. Sonra 3 taç belki öyle atarız. Bu adamları savunulmuyor çünkü. Bir skeleton fıçısı atalım. Atma emoji bak, vururum bıçağı. Atma emoji. Tamam, prenses attı. Tam o prensese ne atayım? Bir tane top atayım o prensese. Tamam. Tersten bir bas mega şövalye bir şeyler, sana saldıralım. Şöyle bir Skeleton King atayım. Nereden çıkaracağım mega şövalyeyi? Çıkar artık. Ananı bize karşı geliyor. O zaman biz de buradan gideriz. Şöyle bir yarasalar da atalım Skeleton King'in arkasına.
Nereden gitsek? Çift taraflı da gidebiliriz. Goblinleri bölelim. Şuradan bir Hog Riderman. Şuradan bir iskelet fıçısı. Ananı oğlum, evrimleri de var ya. Evrimsiz birine denk gelmiyoruz arkadaşlar. Oyunun bizde verdiği beleş evrimler var da onların da seviyesi 11. Aha vurun lan iskeletler. Helal lan size. Dur dur dur. Hayvan eti yemiş mega şövalye dur. Dur adamım dur, alma kuleyi, alma alma lütfen alma kuleyi. Alma, vurma. Vurma kuleyi. Oğlum aldı kulemizi ya. Bari bir kulesini biz de alalım. Lan biz bu videoda nasıl çıkacağız 3. lige? İmkansız arkadaşlar. Impossible. Impossible. Aha aldık, bir kulesini aldık. Woohoo! Lan bir kule almaya seviniyoruz. Maçı kazanmayı falan boş verdik. Lan atma emoji, sıçacağım ağzına. Atma emoji, atma. Hayvan eti yemiş. Netlere dereden Juji Cicica. Oğlum bir mega şövalyeci daha gelirse karşıma bırakıp gideceğim videoyu artık arkadaşlar. Buraya kadar pes edeceğiz. Lan bu da Barzo oynuyor. Ananı oğlum, bir Barzo oynamayan bir insan yok mu ya? Bir yetenek destesi, bir seri deste oynayan, az iksirli bir şey oynayan yok mu ya? Lan gariban yok mu gariban? Oğlum gariban desteleri lazım bize. Biz bu Barzo desteleri yenemiyoruz. Bir cadı. Lan Skeleton King'e döndüğünde o iyi oldu da o büyücüyü nasıl indireceğiz? Bunun da seviyeleri full 15. Bir tersten Goblin çetesi basalım. Şimdi şeyi bombacı, o bizim için biraz iyi. Başka da iyi hiçbir şey yok. Pekka'sı var. O Valkür'ü de varmış. Buna da top. Lan her şeyi top atıyoruz. Topu yakın menzil kartı gibi kullanıyoruz. İyi iyi olur, yenur yenur. Tersten bir skeleton fıçısı da atalım. Rakibin pahalı kartları, ananı oğlum direkt köprüden bastı ya. Bir şöyle gel, bir şöyle gel PK. Özellik yetişir mi? Özellik. Yetiş ulan, lütfen yetişsin. Lütfen yetişsin yoksa çok fena söverim. Lan bir kere de şaşırtmıyorlar ya. Hepsinin de tırrek fişekçisi var, şeyi var. Vurmaz o kuleye değil mi? Vurma ulan kuleye sakın ha PK. O tırrek fişekçi vursun artık kuleye arkadaşlar. O kadar olur. Lan yalnız biz bu eli de yenilirsek bu videoda çıkmamız imkansız arkadaşlar. Videoya koymadığım eller de var. Kim gelirse karşımıza full mega şövalyeci, PK'cı seviyeleri full 15. Harbiden yenemiyoruz. İmkansız. Lan büyücü attı. Çok iksir harcadı. Bak tersten bir goblin çetesi atalım. İksiri yok. İksiri var da az. 3-4 iksir filan ve o da tomruğa yetiyor.
Bak rakibin kartlarını da saymıyoruz. Bir Skeleton King atalım. Bir tersten Skeleton fıçısı da atalım. Şimdi ona Pekka basacak kesin. Diyor Pekka basmadı. Bir özellik. Belki özellikle vururuz. Hadi topçu kulesi var. Vurun iskeletler vurun. Lan çarpması var, tomruğu var. Her türlü küçük büyüsü var ya. Bir cadı da ananı biz o şeyi nasıl müdahale edeceğiz? O tırrek fişekçi. Şöyle bir Skeleton King müdahalesi yapalım. Aynen Valkyrie de arkaya döndü. Bak bu çok... Aa, vurma! Ananı oğlum sen nasıl cadımızı vurdun? Şimdi ona tomruk atacak. Bile bile atıyorum arkadaşlar. Bir şekilde ona bir şeylerden iksir harcatmam lazım. Goblin çetesi bölelim. Ondan sonra buraya bir top atalım. Ondan sonra biz de buraya bir cadı atalım. Ondan sonra buraya bir yarasalar atalım. Ananı Valkyrie devrimli. 10 büyücüsü vursun arkadaşlar. Bir tersten Hog Rider Man. Bir skeleton fıçısı. Bence iksiri çok az. Ne var ne yok basıyorum tersten arkadaşlar. Orayı tutamam sağ tarafı. Tutmam imkansız. Hatta tutmayı şöyle bir deneyelim. Pekka belki döner. Ananı oğlum biz nasıl tutacağız burayı? Skeleton King yetiş. Özellik. Ananı Valkür ananı. Sen dönme, sen dönme. Pok var orada dönüyorsun. Direkt fişekçi. Oğlum bu videoda çıkmamız imkansız. Daha kazandığımız bir el bile yok. Bir el bile. İmkansız. Impossible. Impossible. Düttürü dürüdün. Tyler 10. Oğlum sen de Barzo oynuyorsan artık söveceğim. Oyunu sileceğim artık. Yeter artık. Bari bir el kazanalım. 3. lige çıkmayı vazgeçtim. Kazanıp kaybediyoruz. Kazanıp kaybediyoruz. Bir el çok kolay kazanıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra oyun bize 15 seviye full Barzo oyuncuları veriyor. Ben de o kazandığım maçları koymayacağım. Çünkü onlar çok kolay kazanıyoruz arkadaşlar. Barzo gelmese karşımıza harbiden çok rahat tokatlıyoruz. Öyle de zevki çıkmıyor 20-30 saniyede. Oğlum Barzo oyuncu verme de bize. Kart seviyesi de çok fark olmasın aramızda. Tamamdır. Şuraya bir yarasalar. Lan bakın diyorum arkadaşlar. Barzo oyuncu vermedi mi çok kolay tokatlıyoruz. Ananı yalnız bizde yetiş. <laughs> Goblin çetesi yetiş. Lan büyük konuştuk gene kaybediyoruz. Ananı Barzo oyuncuyu da yenemiyoruz. Lan cenabet gameplay gene iş başında. Gidin alın lan o kuleyi. Valkyrie yetişmiş. Bizim Skeleton King yetişir mi? İyi bari yetişti. Yalnız iksiri kökledik. Şimdi o ne basacak? Onu savunsam mı atağa mı gitsem arkadaşlar? Hem. Ne atacaksın ona? Dart Goblin'i. Oraya bir alev topu. Değsin o. Ananı oğlum o bile değmedi. Vurdurtmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden yarasalar yesin o Dart Goblin'i. Lan alın o Dart Goblin'i. Ananı yarasalar alamadı. Lan bu nerf yememiş miydi? Bir dahaki sezon mu yiyecek? Oğlum be şöyle bir top atalım. Şu şekil bir top. Biz de Goblin çetesi bölelim şu şekilde.
Nice. Vurun lan goblinler. Ananı sakın onlar vurmasın. Sakın o duvar yıkıcılar vurmasın. Lan vurdu onlar da. Hog Riderman atalım, biz de on kulesini alalım bari. Lan topu vardı doğru ya. Gidip vurur musun kuleye bir tane Hog Riderman? Ananı vurmadı. Bir tersten gene Skeleton fıçısı. Lan bu rakibi yenelim bari. Bir yer kazanmış olalım videoda. Ho ho ho. Barzo oynuyormuş bu da. Boss haydut. Ananı. Dur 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 dur. Şöyle gel şöyle gel. Lan bunun da evrimleri var. Lan herkesin evrimi bir şeyleri var ya. Bir gariban spor biz oynuyoruz arkadaşlar. Lan bu rakibe de yenildik sanki. Şimdi arkadan kart toplayıp gideyim bu rakibe ama boşuna topluyoruz. Muhtemelen o sağ kulemizi çok rahat alacak. Lan Hog Riderman elimde. Şimdi şuraya bir yarasalar mı atayım? Şöyle bir Hog Riderman. Şuraya bir top. Şöyle bir yarasalar. Şöyle bir alev topu. Ondan sonra şöyle bir Skeleton King yetiş. Skeleton King yetiş. O Valkür gitmesin cadıya. Ananı gitti bile. Lan biz bu rakibi nasıl tutacağız? Gitti arkadaşlar, bu elde gitti. Lan hiçbir yerde kazanamıyoruz ya. Lan rakipler böyleyse biz nasıl kazanalım? Bizde mi sıkıntı var? Rakipler mi çok barzo? Tam çözemedim arkadaşlar. Çıkamadık bu videoda ama olsun. Yine de iyi ilerledik dostum. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Zaten kaç eldir arkadaşlar böyle savaş günlüğünü açayım size. Full yenilgiler arkadaşlar. Hiçbir eli kazanamıyoruz. Lan iki el kazansak çıkacağız 3. lige de. Videodan önce bir iki el kazanıp kaybettim dedim. Belki çıkarız ama videoyu başladığımda oyun habire bazı oyuncular spamlamaya başladı. Bu videoda 3. lige nasıl çıkamadık videosu oldu arkadaşlar. Bizi tokatladılar oğlum be. Full barz oyuncular nedir ya? Bakın arkadaşlar, savaş günlüğünü açayım. Bak evrimleri var rakibin 14-15 seviye. Bu diğeri Pekka destesi evrimleri var. Bu diğeri Mega Şövalye evrimleri var. Bu diğeri Mega Şövalye evrimi var. Bu diğeri Mega Şövalye evrimi var. Bunun da evrimi var. Bu da Mega Şövalye evrimi var. Aa, bunu kazanmışız lan. Lan biz bunu nasıl yenmişiz? 3-1. Neyse. Evet arkadaşlar, bir video daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz dislike atıp yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Videoyu sonuna kadar izleyenlere de özel Kaçkın CR Hindi klanı göstereyim arkadaşlar. Gelmek isterseniz gelebilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bye.
No, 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 no. No, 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 no.